Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Türkiye'de madencilik. Türkiye'de madenciliği incelemiş olduğumuz zaman Türkiye maden yatakları bakımından zengin bir ülke olduğunu görmekteyiz. Ancak enerji kaynakları bakımından çok zengin bir ülke sayılmaz. Türkiye maden yatakları bakımından zengin olmasına karşılık bunları bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar fazlaca çıkartamamış ve işleyememiştir. Bundan sonraki dönemlerde bu alanlarda yapılan yatırımlarla birlikte madenciliğin gelişme gösterdiğini görmekteyiz. Özellikle Türkiye'de maden alanlarının belirli yerlerde toplandığını görmekteyiz. Bu alanların başında Elazığ çevresi, Kütahya çevresi, Zonguldak çevresi gibi alanlar Türkiye'de maden yatakları bakımından zengin yerlerdir. Türkiye'de bölge olarak en zengin maden yataklarına zengin bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi, en zengin bölüm Yukarı Fırat, en zengin il de Elazığ olarak görülmektedir. Özellikle bu ilde yapılan araştırmalar sonucunda otuz üç ayrı madenin varlığı bu bölge içerisinde tespit edilmiştir. Bu alanlar krom, bakır, kurşun, çinko madenleri bakımından, demir yatakları bakımından zengindirler. Zonguldak çevresinde taş kömürü yatakları, Güney Marmara çevresinde bor yatakları, Kütahya çevresinde de yine bor yatakları, bunun yanı sıra felspat yatakları yaygın olarak bulunmaktadır. Türkiye bu madenlerin bir kısmını ülke içerisindeki fabrikalarda işlerken bir kısmını da yurt dışına satmaktadır ve bunlardan gelir elde etmektedir. Türkiye madenlerden yüzde üç nokta dört oranında gelir elde etmektedir. Çünkü Türkiye ihracatında genelde ön planda olan sanayi ürünleridir. Bunlardan da yüzde seksene yakın bir gelir oranı mevcuttur. Özellikle Türkiye incelemiş olduğumuz zaman belirli madenlerde sermaye ve teknoloji yetersizliğinden dolayı bunları dışarıya satmakta, ham madde olarak satmakta ve bazılarını işlenmiş olarak geri almaktadır. Ancak son yıllarda yapılan atılımlarla birlikte bu madenlerin birçoğu kendi fabrikalarımızda işlenme özelliği göstermektedir. Belirli yerlerde teknolojimizin gelişmesi, devletin bu alanlardaki yatırımlara teşvik vermesi, sermayenin fazla olması gibi özelliklere bağlı olarak Türkiye'de madenciliğin gelişme gösterdiğini görmekteyiz.
Türkiye'deki madenciliğin bir sıkıntısı şudur. Türkiye özellikle madenlerin farklı arazilere dağılmış olduğunu görmekteyiz. Bu da o alanların hepsine ayrı fabrika kurulması gerekmekte. Bu da her bölge için aynı rezerv miktarına sahip olmadığından dolayı bu da o alanlar için, yani o sermaye teşebbüsleri için çok uygun olmamaktadır. Türkiye'de madenler bakımından zengin olmasına etkeden bir faktör de farklı jeolojik devirlerde arazilerinin bulunması ve bu dönemlere ait madenlerin bulunmasıdır. Birinci zamanda taş kömür yatakları Zonguldak çevresinde, üçüncü zamanda linyit, petrol, bor yatakları, tuz yatakları, özellikle dedik ki Güney Marmara çevresi, linyit yatakları bakımından da Ege bölgesi çevresi, tuz yatakları bakımından da İç Anadolu bölgesi gibi alanlarda zengin tuz yatakları bulunmaktadır. Volkanik sahalarda da krom, kurşun, demir, manganez gibi madenler yaygın olarak bulunur. Türkiye genelini incelemiş olduğumuz zaman Türkiye'de maden yatakları parçalanmış bir vaziyette, kömür yatakları parçalanmış bir vaziyette olduğundan dolayı da bu Türkiye madenciliği için olumsuz bir etkide bulunmaktadır. Bazı alanlarda işletmelerin kurulması bu alanlarda çok fazla bir öneme haiz olmayacağından dolayı, yani rezerv miktarı yeterli olmadığından dolayı işletme kurulmasını gerektirecek kadar rezerve sahip değildir. Bundan dolayı bu alanlarda fabrika kurulma gereği hissedilmemiştir ve bu madenler başka alanlara taşınarak işlenme özelliği göstermektedir. Türkiye'de madenciliğin tarihçesini incelemiş olduğumuz zaman Anadolu'da milattan önce yedi bin yıllarında saf bakır, milattan önce üç yüz bin iki yüz yılları arasında da ise bakır ve kalaydan tunç elde edilmesinin yaygın olduğu görülmektedir. Daha sonra da işte Osmanlı döneminde belirli alanda bunlar geliştirilmiştir. Özellikle Osmanlı'da biliyorsunuz altın sikkeler daha önemli olduğundan dolayı bu alanda belirli yatırımların olduğunu görmekteyiz. Osmanlı'nın son dönemlerine doğru özellikle Türkiye'de madenciliğin, belirli madenlerin bulunduğunu ve madenciliğin ivme kazanmaya başladığını görmekteyiz. Bu dönem içerisinde bin sekiz yüz on beş yılında Bandırma yakınlarında bor, Türkiye zaten dünyada bor yatakları bakımından, dünya rezerv bakımından birinci sırada yer almakta. yüzde yetmişi Türkiye'de, dünya bor rezervinin yüzde yetmişe yakını Türkiye'de bulunmaktadır. Türkiye'de en yaygın, en fazla çıkartılan maden ise linyittir. Yani Türkiye'nin her bölgesinde hemen hemen çıkartılma özelliğine sahiptir. En yaygın çıkartıldığı bölge Ege'dir ve Ege bölgesinde çok çıkartıldığından dolayı da bu alanlarda özellikle termik santraller daha fazla bulunmaktadır.
bin sekiz yüz yirmi dokuzda da Zonguldak'ta taş kömürü yatakları bulunmuştur. Taş kömürü yataklarının bulunmasıyla birlikte daha sonra bu alanda da demir çelik fabrikalarının kurulduğunu görmekteyiz. Özellikle Ereğli, Karabük'teki demir çelik fabrikalarının enerji ihtiyacı bu alanlardan çıkartılan taş kömürü ile sağlanmıştır. bin sekiz yüz kırk sekizde de Bursa Harmancık'ta da krom bulunmuştur. Türkiye özellikle bor gibi, krom gibi, mermer, feldspat gibi madenleri dışarıya satmaktadır. Dünyada en önemli olduğumuz madenler özellikle bor ve kromdur. Bunlar da dünya sıralamasında yer almaktayız. Ancak Türkiye petrol gibi, doğal gaz gibi, taş kömürü, taş kömürü gibi ve fosfat gibi madenler bakımından ve enerji kaynakları bakımından zayıf konumdadır. Özellikle bunları dışarıdan ithal yoluyla karşılamış olduğumuzdan dolayı da cari açığımız artmaktadır. Çünkü özellikle petrolün yüzde doksanı dışarıdan ithal edilmekte, doğalgazın büyük bir kısmı dışarıdan ithal edilmektedir. Türkiye, Cumhuriyet'in kurulmasından sonra özellikle madencilik alanında gelişme göstermek amacıyla belirli kararlar alınmıştır. Bu kararlar çerçevesinde devletin madencilik sektöründe öncülük etmesi amacıyla bin dokuz yüz otuz beş yılında M T A yani Maden Tetkik Arama Enstitüsü kurulmuştur. Devlet adına petrol arama ve üretme amacıyla bin dokuz yüz elli dört yılında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı kurulmuştur. Etibank tarafından yürütülen taş kömürü ve linyit üretimi bin dokuz yüz elli yedi yılında Türkiye Kömür İşletmelerine devredilmiştir. Bunlar da daha sonra Garp ve Şark linyit işletmeleri olmak üzere ikiye ayrılmış. Kendi alanlarında da bu doğu ve batıdaki linyit işletmelerini işletmek amacıyla bu Türkiye Kömür İşletmeleri kurulmuştur. Enerji ve madencilik ile ilgili politikaları belirlemek ve bu alandaki yapılan çalışmaları takip etmek amacıyla da bin dokuz yüz altmış üç yılında Enerji, Tabii ve Enerji Kaynaklar Bakanlığı kurulmuştur. Yani şu anki ismiyle Enerji Bakanlığı bu dönemde kurulmuştur. Bir maden yatağının işletilebilmesi için gerekli olan şartlar. Bir maden yatağının işletilebilmesi için gerekli olan şartların başında rezerv miktarının fazla olması gerekmektedir. Çünkü oraya fabrika kurulacak, işçiler alınacak. Yani bu rezervin uzun yıllar yetmesi gerekir ki fabrika atıl duruma düşmesin.
İkinci şartımız maden içerisindeki tenör miktarının fazla olması lazım. Tenör ismini vermiş olduğumuz olayda saf maden oranıdır. Saf maden oranı fazla olsun ki yine fabrika bu konuda zarar etmesin. Üçüncü şartımızda fabrika kurulacak yerde ulaşım şartlarının kolay olması lazım. Dördüncü faktörümüzde özellikle sermaye, teknoloji gibi özelliklerin olması lazım ki oraya fabrika kurulabilsin. Belirli yerlerde Türkiye'de sermaye gibi, teknoloji gibi özelliklerimiz tam yeterince gelişmediğinden dolayı belirli madenleri dışarıya ihraç etmekteyiz. Daha sonra bunları yarı işlenmiş olarak geri almak durumunda kalmaktayız. Bu da Türkiye'ye önemli bir döviz çıktısı olarak karşımıza gelmekte. Yani cari açığı artırıcı yönde etki etmektedir. Türkiye'deki madenlerin yayılış alanlarını incelemiş olduğumuz zaman birinci madenimiz demir madeni. Demir yatakları genel itibariyle Sivas, Divriği, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, Hatay, Adana, Saimbeyli çevresi, Balıkesir, Kaz Dağları çevresinde demir yatakları fazlaca bulunmaktadır. Bu alanlardan çıkartılan demir Sivas, Ereğli, Karabük, Kırıkkale, İzmir ve İskenderun demir çelik fabrikalarında işlenme özelliğine sahiptir. Buradaki ana özelliğimiz şudur. Sivas'ta çıkartılan demir madeni Ereğli, Karabük'e, Malatya Hekimhan'da çıkartılan demir madeni de İskenderun demir çelik fabrikalarına trenlerle veya kamyonlarla taşınmaktadır. Taş kömürünün Sivas'a getirilmemesinin temel sebebi maliyet itibariyle taş kömürünü Sivas'a getirmek daha pahalı olacağından dolayı ve enerji kaynağı demiş olduğumuz taş kömürü bu alanda bulunduğu için demir madeni özellikle trenlerle taşınarak Ereğli Karabük'e getirilmekte. Burada işlendikten sonra hem iç piyasaya sunulmakta hem de dışarıya ihraç edilmektedir. Demir madenimizin bir özelliği de şudur. Türkiye hem demir çelik ithal etmekte hem de ihraç etme özelliğine sahiptir. Özellikle son yıllarda inşaat sektörünün gelişmesiyle birlikte demir çelik endüstrisi çok fazla gelişme göstermiştir. İkinci madenimiz bakır. Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Elazığ, Maden ilçelerinde bakır madeni çıkartılmaktadır. Kastamonu Küre'de çıkartılan bu maden yine işlenmek amacıyla Samsun'a getirilir. Samsun'a getirilmesinin sebebi yine ulaşımla ilgilidir. Ulaşımın daha kolay olabilmesi, daha rahat pazarlanabilmesi amacıyla Samsun'da işlenmektedir. Yine Artvin Murgul'da çıkartılan maden bu alanda işlenirken Rize Çayeli çevresinde çıkartılan yine Samsun'a getirilmektedir deniz yoluyla. Elazığ madende çıkartılan da bu alandaki fabrikada işlenme özelliğine sahiptir.
Diğer madenimiz krom. Türkiye dedi ki bordan sonra en fazla özelliğe sahip olan madenlerimizin başında krom gelmektedir. Dünyada ön sıralarda olmuş olduğumuz bir madendir. Özellikle Ege bölgesinde Muğla, Fethiye çevresinde, Denizli Acıpayam çevresinde, Dalaman çevresinde, Antalya çevresinde krom çıkartılmaktadır. Bir de Elazığ Guleman çevresinde de kromun çıkartıldığını görmekteyiz. Bu Ege ve Akdeniz bölgesinde çıkartılan krom madeni Antalya ferrokrom tesislerinde, Yukarı Fırat bölümünde çıkartılan, Elazığ çevresinde çıkartılan krom madeni de Elazığ ferrokrom tesislerinde işlenmektedir ve bunun büyük bir kısmı dışarıya ihraç edilmektedir. Kromun kullanılmış olduğu alanda çeliğe sertlik vererek kırılmalara karşı direnç sağlamak amacıyla krom kullanılmaktadır. Diğer madenimiz ise boksit. Boksitin işlenmesiyle alüminyum elde edilmektedir. Alüminyumun en fazla çıkartıldığı yerler Antalya Akseki ve Konya Seydişehir çevresinde yaygın olarak çıkartılmaktadır. Bunun yanı sıra Muğla, Milas ve Adana Saimbeyli çevresinde de çıkartılır. Burada çıkartılan alüminyum yani boksit Seydişehir alüminyum entegre tesislerinde işlenmektedir. Bu entegre tesislerinin elektrik ihtiyacı çok fazla olduğundan dolayı bunu karşılamak amacıyla da Manavgat'ta Oymapınar Barajı kurulmuştur. Burada sağlanan enerjinin büyük bir kısmı Seydişehir Alüminyum Fabrikası'nda kullanılmaktadır. Özellikle ambalaj sanayisinde alüminyum yaygın olarak kullanılmaktadır. Diğer madenimiz mermer. Son yıllarda Türkiye mermer ihracatında dünyanın önde gelen ülkelerinin başında gelmektedir. Çin gibi, Amerika gibi, Avrupa ülkeleri gibi ve Afrika ülkeleri gibi birçok ülkeye şu an mermer ihracatı yapılmaktadır. En fazla çıkartılmış olduğu yerlerin başında Burdur, Bucak, Denizli, Bilecik, Bozüyük çevresi, Güney Marmara'da Balıkesir, Çanakkale çevresi ve Marmara Adaları çevresinde yaygın olarak Afyon çevresinde çıkartılmaktadır. Ve Türkiye şu an mermerden büyük gelirler elde etmektedir. Özellikle inşaat sanayisinde çok fazla mermer kullanılmaktadır. Diğer madenimiz bor mineralleri. Bor minerallerinde dünyada dedik Türkiye rezerv bakımından birinci sırada yer alır. Dünya rezervinin yüzde yetmişi Türkiye'de bulunmaktadır. Bor iki yüz elli ayrı alanda kullanılmaktadır. Kullanılmış olduğu alanlara bakmış olduğumuz zaman plastik, elyaf, cam sanayisinde, fotoğrafçılıkta, çimentoda, ilaç, boya sanayisi gibi alanlarda kullanılmaktadır. Türkiye'de en yaygın olarak çıkartıldığı yer Güney Marmara ve çevresidir ve Kütahya Emet çevresi ile Eskişehir Kırka çevresinde çıkartılır.
Özellikle bu yataklardan elde edilen ham bor tuzları Balıkesir Bandırma'daki tesislerde ve Eskişehir Kırka'daki tesislerde işlenerek dışarıya ihraç edilmektedir. Çıkartılmış olduğu yerler dedik ki Balıkesir Susurluk, Bursa Mustafa Kemal Paşa çevresi, Kütahya Emet çevresi ve Eskişehir Kırka çevresinde yaygın olarak bor madeni çıkartılmaktadır. Eğer Türkiye bor madenini daha fazla çıkartır ve işleyip satar ise önemli bir dış ticaret açığını kapatacaktır. Barit, ısıyı emme ve soğutma özelliği taşır. Bundan dolayı özellikle petrol aramalarında, sondajlarda yaygın olarak kullanılan bir madendir. Ülkemizde Alanya, Gazipaşa, Elbistan gibi alanlarda çıkartılmaktadır. Fosfat, gübre imalatında özellikle yaygın olarak kullanılır. Bunun yanı sıra çimento, cam ve seramik sanayisinde de kullanılmaktadır. Türkiye fosfat yatakları bakımından fakirdir. Bunun büyük bir çoğunluğunu dışarıdan ithal eder. Özellikle Kuzey Afrika ülkeleri dünyada en zengin fosfat yatakları bu ülkelerde bulunmaktadır. Fas, Tunus ve Cezayir'de. Türkiye'deki en önemli fosfat yatağı Mardin Mazı Dağı'nda bulunmaktadır. Türkiye'de özellikle de Samsun'da, Mersin'de, İzmir'de gübre fabrikaları bulunmaktadır. Dışarıdan ithal edilen fosfat bu alanlarda gübre yapımında kullanılır. Bunlar da tarım alanlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Feldspat, Türkiye'nin son yıllarda fazlaca ihraç etmiş olduğu ürünler, madenlerin başında gelmektedir. Yine bu da cam, seramik gibi kaynak elektrotları ve boya sanayisinde kullanılmaktadır. En önemli yatakları da Manisa, Kütahya, Aydın, Çine gibi alanlarda yaygın olarak feldspat yatakları bulunmaktadır. Asbest, ısıya dayanıklı eşya yapımında kullanılır. Özellikle itfaiyecilerin elbiselerinin yapımında bu kullanılmaktadır. Bir de eternet yapımında, fren balatalarında asbest yaygın olarak kullanılmaktadır. Çıkartılmış olduğu yerlerde İskenderun, Erzincan, İzmir, Muğla gibi yerlerde çıkartılmaktadır. Manganez, Artvin Borçka çevresinde çıkartılmaktadır. Bu madenimizde demir, çinko, baryum, kobalt ile birlikte bulunmaktadır. Sert çelik yapımında manganezden yararlanılır. Antimon, sülfür olarak bilinen antimon cevherinin demir tozu ile ısıtılmasıyla elde edilir. Paslanmaz metal sanayisinde kullanılmaktadır.
Civa sıvı olan tek element konumunda yer alır. Konya çevresinde bu madenimiz yaygın olarak çıkartılmaktadır. Bunun yanı sıra İzmir, Ödemiş, Uşak ve Kütahya'da da bu civa madenimiz çıkartılmaktadır. Tuz, Türkiye'de üç ayrı tuz bulunmaktadır. Bir göl tuzları, bir deniz tuzu, bir de kaya tuzları bulunmaktadır. En önemli göl tuzu kaynağımız Tuz Gölü yataklarından elde etmiş olduğumuz tuzlardır. Yemeklik, sofralık olarak kullanılırlar. En büyük deniz tuzlarımız da İzmir Çamaltı Tuzlası'ndan elde edilmektedir. En önemli kaya tuzu yataklarımızda başlıcalarının bulunmuş olduğu illerde Çankırı, Erzincan, Nevşehir, Kırşehir, Yozgat gibi yerlerde de kaya tuzu yatakları bulunmaktadır. Bunlar sanayide ve aynı zamanda hayvancılık faaliyetlerinde kullanılmaktadır. Hediyelik eşya yapımında da iki yerimiz önemli konumda bulunmaktadır. Bunlar Eskişehir ve Erzurum. Özellikle Eskişehir lüle taşı bakımından, Oltu taşı bakımından da özellikle Erzurum'un Oltu ilçesi önemli bir yere sahip olmaktadır. Buradan çıkartılan madenlerle özellikle süs eşyası yapımında, saat yapımında ve özellikle bunlar tesbih yapımında yaygın olarak kullanılmaktadır. Şimdi birkaç örnek çözelim. Bir madenin kullanım alanının yaygın olması, kalitesinin ve rezervinin yüksek olması o madenin dış ticarette pazarının oluşmasında önemli bir etkendir. Hangisi Türkiye'nin dış satımında önemli bir yere sahiptir? Fosfat ithal ederiz, taş kömürü ithal ederiz, linyiti satmayız, kendimize yeter. Demir bazen ihraç ederiz, bazen ithal ederiz. Ancak en önemli dış satım ürünümüz bordur. Cevap A seçeneğidir.